Ya ne var bu hadiste ki böyle ücret istemesen ne olur? Paralı olsa ne olur ya, elimizi sürecek değiliz. Bir kıymeti harbiyesi yok diyen kalabalıklar bir tarafa, sözün sahibi kendi sözünü öylesine değerli, öylesine kıymetli görüyor ki böylesi irdelemelere konu ediniyor, ediyor. Mahallede kurs açılmış, yoksa çok mu para istiyorlar gitmiyorsun? Adamın gitme işini oradan buradan sorularla irdeliyorsunuz. Ya bu kurs bu kadar mı değerli? Varıp bir gidem diyesi gelir adamın. İşte böyle ayetlerle karşı karşıyayız. kırk dördüncü ayet konunun başladığı yerde فَذَرْنِي وَمَنْ يُكَذِّبُ بِهَذَا الْحَدِيثِ. Konu başlığımız bunlar. Bırak beni şu sözümü yalanlayanlarla baş başa dediği yerdeyiz Cenab-ı Hakk'ın. Bu söz nasıl yalanlanır diye Cenab-ı Hak masaya vuruyor. Vurup vurup bu ifadelerle, bu ayetlerle bu sözden nasıl gafil kalınır? Bu söze karşı nasıl kayıtsız kalınır? Bu söz nasıl öğrenilmez, nasıl irdelenmez, nasıl incelenmez? Biz bunu dağa indirseydik, لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Onu sen ürk ürkekliğinden, korkusundan, ürpertisinden, saygısından hem zemin olduğunu, yerle bir olduğunu görürdün. Daha bu mesuliyeti, bu sorumluluğu ve bu ağırlığı o olanca kütlesine, o ağırca kütlesine ve o dik heybetli duruşuna rağmen bu heybetini tamamıyla hemencecik kaybeder, bu ağırlığını tamamıyla hemencecik kaybeder, ona saygısını yerle bir olarak, hemzemin olarak göstermek isterdi. Diyor Cenab-ı Hak. Bunlar Kur'an'da yine Allah Azze ve Celle'nin kitabına verdiği değeri kullarına anlatmak için verdiği misaller ki وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Bu örnekleri veriyoruz ki insanlar tefekkür etsinler. Şimdi yıllar sonra bir edebiyatçı hocamızın bir arkadaşından bahsederken, ya biz yıllarca Shakespeare'i okuduk, şunu okuduk, bunu okuduk, bir sürü isim, onları da ben bilmiyorum. Bir aklıma o geldi. Falanca felsefeciyi, filanca bilmem neyi filan okuduk, şu kitapları okuduk. Sonra aynı kişiyle epey bir fasıladan sonra karşılaştığımda, nasıl hala o eskisi gibi o kitap okuyor musun? O dedi ki diyor, vallahi biz Allah'ın kitabını çok geç keşfettik. Şimdi artık başka bir kitap okumaya neredeyse vaktimiz kalmıyor.
Onu okumak, onu incelemek neredeyse bütün mesaimizi alıyor ve yetmiyor bile. Kulun, yani şairin kendisini bir tarafa koyarsak ifadesini beğendiğim için söyleyeceğim. Ballar bağlını buldum, kovanım yağma olsun dediği yere gelmedikçe insan Kur'an'ın kadri, kıymeti ve değeri açısından henüz daha onunla gerçek bir teması kurmamış, ona gerçekten kadrini ve kıymetini vermemiş demek olur. Allah Azze ve Celle وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالُ اَوْ قُطِّعَتْ بِهِ الْأَرْضُ اَوْ كُلِّمَ بِهِ الْمَوْتَى. Bir kitap olsa ki, bir Kur'an, onunla dağlar yürütülse, suyyirat bihil cibal ev yahut kutti'at bihil ardu, yahut kendisiyle yer parçalanabilse. Bir kitap ki onun maharetiyle, onun marifetiyle, onun bilgisiyle dağları yürütebileceksiniz. Onun bilgisiyle, onun marifetiyle yerleri paramparça edebileceksiniz. Veya onun etkisiyle. اَوْ كُلِّمَ بِهِ الْمَوْتَى, yine yahut o kitapla ölmüş insanları geri çağırıp konuşturacak kadar dirilteceksiniz. Böyle bir işe yarar, böyle bir neticeyi sağlayan bir kitap olsa, dediği yerde Cenab-ı Hak işte o Kur'an'dır diyor. وَقَالَ الَّذ۪ي عِنْدَهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ أَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ أَنْ يَرْتَدَّ إِلَيْكَ طَرْفُكَ. Süleyman'ın huzurunda cinlerden ifritlerin bile çaresiz kaldığı Melike'nin tahtının getirilmesi hususunda Allah Azze ve Celle kitaptan ilmi, ilmi olan o kişi ben göz açıp kapayıncaya kadar getiririm dedi ve getirdi. Allah Azze ve Celle'nin bu kitabı yaratılışın başlangıcından أَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ بَدَأَ الْخَلْقَ başlayan ثُمَّ اللّٰهُ يُنْشِئُ النَّشْأَةَ الْآخِرَةِ, sonra ikinci yaşama dair her türlü bilgiyi insana sunan, insanın yol haritası, yaratıcısı, yaratıcısıyla bağlantısı, onun hitabı, onun kendisine vaat ettiklerini en özeline, cinseline varıncaya kadar tafsilatıyla açtığı, magazin arasa, neşe arasa, zevk arasa, sahne sahne cennet zevklerinin anlatıldığı, nimetlerinin eşleriyle birlikte sefalarının anlatıldığı ifadelere varıncaya kadar kulu her yönüyle doyuracak. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub.
Allah Azze ve Celle'nin bu zikriyle ancak kalplerin tatmin olacağı, böyle semin, böyle değerli, böyle vazgeçilmez, böyle olağanüstü bir hitaba, mesaja, vahye karşı bunlara ayaklarına kim pranga vurdu, kim bunları engelliyor diyen Allah Azze ve Celle aslında onların nedenli yanlış, nedenli anlaşılmaz, nedenli bağışlayın ahmakça bir tutum takındıklarını yüzlerine vuruyor.